Bir mesajda Fransa'dan aldım. Bunu bir, bir ay kadar önce sayfamda yayınladım. Bu akşam bunu da okuyacağım, hem kapatacağım inşallah. Alay ediyorlar. Yine mesaj. Fransa'da dinimi yaşamaya çalışıyorum ve benimle alay ediyorlar. Soru. Selamun aleykum hocam. Aleykümselam. Fransa'dan sizin sohbetlerinizi YouTube'dan gördüm. Tıp fakültesi üçüncü sınıftayım. Dua ederseniz çok sevinirim. Kardeşim Allah sana zihin açıklığı versin. Amin. İslamiyet'e hizmetkar etsin. Amin. Şu vatana, millete bir faydan olsun inşallah. Amin. Manevi birliğe, kardeşlerime ihtiyacım var. Dinimi yaşamaya çalışıyorum burada. Zorlanıyorum. Üzerime psikolojik baskı kurmaya çalışıyorlar iki yıldır. Sağlığım bozuluyor. Zaten yedi yaşından beri Behçet hastasıyım. Behçet hastası ne demek ben bilmiyorum. Allah şifa versin bu kardeşime. Amin. O kadar ahlaksız, alaycı ve anlayışsızlar ki ülkemi özlüyorum. Kardeşlerimi özlüyorum. Sizinle daha tanışmadık ama sizi bile özlüyorum. Tek başımayım. Bir Allah'ım, bir ailem ve bir de duam var. Geçmişimde hatalarım oldu. Belki o hataların karşılığıdır bunlar. Yaşadığım son sağlık sorunu yüzünden ölümden bile korkuyorum bazen. Bugün okulda hastaların filmi gösterildi. Hoca da dahil herkes alay etti o hasta insanlarla. Batı'nın medeniyeti. Okulda, Fransa'da hastaların durumu gösterilmiş. Hoca da dahil herkes izlerken alay etmişler. He, şu aptallara bak ya. Bunlar mı bilerek hasta oldu? Yarın senin başına gelmeyeceğini nereden biliyorsun? Her sağlıklı adam bir özürlü adayıdır. Bunu sakın unutma. Bugün yürüyorsun ama bir özürlü adaysın sen. Yarın sakat kalabilirsin. Bu dünyaya bir kere geldim. Bir tek hakkım var. Artık tek isteğim kimseden çekinmemek. Sadece bu küfür toplumuna karşı büyük işler başarayım. Ölürken yüzümde tebessüm ile işte başardım Allah'ım diyerek adam gibi ölmeyi istiyorum. Kardeşim Allah sana böyle bir ölüm nasip etsin. Amin. Amin. Ya şu adamın sıkıntısına bak ya. Bugün Yüce Yaradan'a söz verip yarın yine kendimi zayıf düşürmekten yine Allah'a sığınırım. Hocam sizden sadece bir dua istiyorum. Ben çıkarcı değilim. Etrafımdakiler, çıkarcılar beni o kadar çok yordu ki Müslümanım diyenlerin içinden çıkarı için şerefini satabilecek insanlar gördüm. Biz görmedik mi? Çıkarı için vatanı, milleti, dini, şerefini satan FETÖ'cüler görmedik mi biz? Yıllarca sahabe hayatı dinledim. Gerçek hayatla yüzleşince zoruma gitti işte. Artık cehennem olduğu için çok mutluyum. O gün geldiğinde hayatı hafife alanlar helak olacak inşallah. İnşallah. Bu cehennem olmasa zaten biz öfkemizden patlarız. Bu kadar zulüm görüyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Şu cehennemi Allahü Teala iyi ki yaratmış. Adalet yeri var, hapishane var, biliyoruz bunu. Bu olmasaydı öfkemizden patlardık.
Cevap: ve aleykümselam kardeşim. Çok samimi bir Müslüman olduğum bellidir. Allah ayaklarını ehl-i sünnet caddesinden kayırmasın. İnsanların senin hakkındaki hükümlerine ve alaylarına itibar etme. Onların onayını almak için dünyaya gönderilmedin. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ın onayını almak ve onu memnun etmek zorundasın. İnsanların kötülemesi, incitmesi aşkın nimetlerindendir derdi İmam Rabbani. İslam'ı iyi öğren ve yaşa. Kuvvetlendikçe insanlara da menfaatsiz ve çıkarsız bu bilgileri öğret. İşte bu yaşam Allah'ın en sevdiği yaşamdır ve bir peygamber mesleğidir. Peygamber mesleği nedir? Ne öğrendin sohbetten, okuduğun kitaplardan? Bunu insanlara ücretsiz bir şekilde ver. Bu peygamber mesleğidir. Sen onun mesleğini yapıyorsun, sen onun halifesisin. Ey Muhammed, andolsun senden önce de birçok peygamber alaya alınmıştı da onlarla alay edenleri alay ettikleri şey kuşatıp mahvetmişti ayetini sakın unutma kardeşim. Nuh gemiyi yapıyordu. Kavminden ileri gelenler her ne zaman yanına uğrasalar onunla alay ediyorlardı. De ki bizimle alay ediyorsanız sizin bizimle alay ettiğiniz gibi biz de sizinle alay edeceğiz. Ayetini unutma. Allah'a davet eden bütün peygamberlerle alay edenler bizimle alay etmeyecekler mi zannettin? Hepsiyle alay ettiler. Bizimle de alay edecekler. Ama gün gelecek biz de onlarla alay edeceğiz. Ölüm izin istemez zira. Var mı ölümün izin istediği bir adam? Bir Muhammed Aleyhisselam vardı. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Cebrail Aleyhisselam ne buyurdu? Son nefesini vermeden önce Azrail kapıdadır. Gelmek için izin istiyor ey Allah'ın Resulü. Müsaaden var mıdır? Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Gelsin. Ölüm izin istedi. Sen gemini yapmaya devam et kardeşim. Fırtınaya ve yağmura inanmayanlara inat devam et. Hastalıklarından şikayet etme. Allah'ı kullarına şikayet etme. Ondan şifa dilen. Hastalık verdiği kul unutmadığı kuldur. Bunu unutma. Bak Allah kime bu dünyada hastalık veriyorsa o kulu unutmamış, bağını kopartmamış demektir. Sakın bunu unutmayın. Her kim varsa aranızda hiç hastalık vermediği kul kendisinden şüphelensin. Problem var. Bir problem var. Ama kim varsa ara ara yokluyor Mevla, seni sınav ediyor. Hem günahlarından temizliyor, hem ahiretteki dereceni arttırıyor demektir. Ayetler, hadisler bu bilgilerle doludur. Hastalık verdiği kul unutmadığı kuldur. Bunu unutma. Günahlarını temizlemek ve ahiretteki dereceni yükseltmek için bu sınavlar verilir. Ağzını bozmayıp sabredebilirsen büyük müjdeler Allah'tandır. Bak ki Rabbim sana ne buyuruyor. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Senin gibi güzel bir insanla tanıştığım için çok mutluyum. İnşallah bir gün sarılırız. Sana da dua edeceğim kardeşim. Fi emanillah. Allah'a emanet ol. Allahü Teala bu kardeşimize rahmet etsin. İnşallah kalbindeki muhabbeti ve genişliği arttırır. Göğsüne bir genişlik verir. O huzursuzluklar, sıkıntılar dağılıp gider.
Bu da başlar İslam'ı tebliğ etmeye, yumuşak bir şekilde etrafındaki insanları anlatmaya. İnşallah. Allahü Teala imanla yaşayıp imanla ölmeyi bize nasip etsin. Ayaklarımızı bu hak yoldan kayırmasın. Bu ülke üzerine oyun oynayan, plan yapan, kurgu yapan, tuzak kuran, bomba yapan ne kadar hain satılmış köpek varsa hepsinin burnunu yerde sürtsün. Bak Rabbime hamdolsun dün gece güzel bir haber aldım. O gece kulübünü tarayan haini yakalamışlar. İçişleri Bakanı açıklama yaptı. dört Ocak'ta biz diyor adamı yakaladık. dört Ocak'ta adamın yerini tespit ettik. O günden sonra almaya niyetlendik, almadık. Arkasındaki köpekleri, işverenleri, büyük efendilerini tespit edebilmek için girip çıkmasına müsaade ettik. Devamlı takip altında tuttuk. En son beş altı kişi olunca baskın yaptık ve aldık. Şu anda konuşturmaya çalışıyorlar. Biz tabii işkenceye karşı olan insanlarız. İşkenceye sıfır tolerans. Fakat işte arbede esnasında yumruk tekme gelmiş olabilir. Bunlara bir şey diyemeyiz. Ama işkenceye karşıyız. Bu hain adama da güzel bir makyaj yapmışlar. Bir şeklini değiştirmişler. İnşallah güzel bilgiler alırlar. Adamın yanından yüz doksan bin dolar para çıkmış. yüz doksan bin dolar. Çulsuz. Çulsuz bu adam. yüz doksan bin dolar para çıkmış. Ne demek bu? Azmettirici var. Bir efendisi var bu köpeğin. Efendiyi bulmak lazım. Köpekler tükenmez. O köpeği öldürürsün, öbürsü gelir. Bunların efendisini bulmamız lazım. Dolayısıyla bu adamın öldürülmeden sağ ele geçirilmesi büyük bir kuvvet gösterisidir. Bütün Avrupa'ya, bütün bu terör örgütlerini besleyen köpeklere büyük bir gövde gösterisidir. Allahü Teala bizi atamız Osmanlı gibi, bizi öncülerimiz, öğretmenlerimiz, sahabe-i kiram efendilerimiz gibi, Allah'ın selamı onların üstüne olsun, eskisi gibi yüceltsin, kuvvetlendirsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.